Smile more when you come by. Smile more when I see you. Smile more when the sunshine bright. Believe me, I need you. Smile more when you blow me up. Smile more when I see your face. Smile more when I feel love.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ilginç bir hikayesi olan bir yere gideceğiz. Oldukça ilginç ve efsane bir manzarası var. Kahramanmaraş Ali Kayası'na gideceğiz. Şu anda bulunduğumuz nokta Kahramanmaraş merkeze yaklaşık otuz kilometre. Buradan da on kilometre daha gideceğiz Ali Kayası'na gitmek için. Onun öncesinde bir kahvaltı yaptık. Efsane bir yerdeyiz yine. Ee, burası Serin Yayla dinlenme tesisi olarak geçiyor. Ee, zaten su çatıdan girdikten sonra yaklaşık bir kilometre bir mesafede bulunuyor. Öncelikle burada bir kahvaltı yapacağız. Güzel. Burası hoşuma giden otantik bir yer arkadaşlar. Yanında da Abdurrahman Bey var, işletme sahibi. Bizleri misafir ettiler.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkür ederiz abi. Abi kısaca bize buradan bahseder misin? Yani nelerimiz var, menümüzde ne var, fiyatları neler? Buraya e, Ali Kayası'na ve gezmek isteyen kişiler buraya uğrak noktası. Ilıca'ya da buradan gidiyor bildiğim kadarıyla.
Evet, evet. Gördüğünüz gibi herkesin uğrak noktası zaten burası.
Evet, evet aynen abi.
Şu anda e, sıcak olması hasebiyle Ali Kayası, Ilıca, Savruk Şelaleleri tamamen yolu buradan çalıştığı için. Biz de burada girişimci kadın projesi olarak başladık, eşimle birlikte çalışıyoruz. Aile işletmesi, çocuklarımız ve eşimizle bir işe başlamış olduk ve elhamdülillah şu anda da çok yoğun bir şekilde gördüğünüz gibi çalışıyoruz.
Çok güzel abi. Evet.
Herkese tavsiye ederiz. Menümüzde bizim e, tereyağlı bazlama, zeytinyağlı gözleme.
Evet.
Görüyorsunuz şu anda sarıyorum.
Evet.
Tereyağıyla yağladım.
Abi efsane.
Köy peyniri.
Yedik, çok güzel.
Afiyet olsun abi.
Yani sizlerin de yemesini tavsiye ederim. Fiyatlarımızdan abi kısaca bir şey yapabiliriz gelmek istedim.
Abi bazlama fiyatlarımız şu anda tereyağlı bazlamalarımız on lira. Zeytinyağlı gözlemelerimiz on iki lira.
Uygun abi, güzel abi.
Kahvaltımızda tereyağı, bal, peynir, zeytin, söğüş ve iki kişilik üzerinde demlik çay veriyoruz. Porsiyon kişi başı otuz lira efendim.
Evet.
Ee, yine tabii ki alabalık, saç tava, kuşbaşı gece on ikiye kadar devam ediyor.
Herkese kapımız açık tabii her zaman. yedi yirmi dört.
Yaz şartlarında. Kışın tabii kapalı mekanımız var. Kapalı mekanımız da devam ediyor. Biz kış yaz açığız. Herkesin bir uğrak noktası oldu.
Evet.
Bu yüzden biz de çok mutluyuz. Müşterilerimizi de çok mutlu etmeye çalışıyoruz.
Aynen, daha önce Ilıca'ya gitmiştik, buraya uğramıştık. Tekrardan yani uğramak istedik Ali Kayası'na giderken. Yine şimdi buradan da oraya geçeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Oğlum.
Şu anda da Ali Kayası'na biliyorsunuz cam teras projesi var ki buranın e, işlevi daha da artacak.
Evet evet.
Hem Ilıca'nın, Savruk Şelalesi'nin, Ali Kayası'nın. E, zaten biliyorsunuz bizim bölgemiz komple baraj bölgesi. Menzelet, Çatı Barajı, yol boyu komple barajla devam ediyor.
Ya doğa olarak çok güzel bir yer abi.
Hı hı.
Tarih, doğa hepsi bir arada bulunan.
İki numara yerde baba. İki numara. Pardon, bir numara.
Peki bunun yanı sıra buradaki gelenler burada bulunuyorlar. Peki burada bir organizasyon, e, yeme içmenin haricinde var mı çalışmamız?
Evet. Burada organizasyonlar yapıyoruz. Evlenme teklifi, doğum günü, evlilik yıl dönümleri. Çok da rağbet gözüküyor, görünüyor.
Oo süper. Çok güzel güzel. Akşam hele hele bayağı bir on numara bir beş yıldız olur ha burası.
Hı hı. Akşam ambiyansı daha da güzel. Işıklandırmamız çok güzel baraj üzerinde.
Evet.
Akşamları tüm organizasyonları yapıyoruz. Bu da bilginiz olsun.
Anladım abi.
Aynı zamanda Serin Yayla kırk altı Instagram sayfamız.
Serin Yaya kırk altı Instagram.
Orada paylaşımlar. Evet, evet.
Onu da paylaşalım. Serin Yaya kırk altı Instagram sayfası.
Orada paylaşımlarımızı görebilirsiniz. Organizasyon paylaşımlarımızı. Bir numara.
Bu şekilde abi.
Bu şekilde çalışıyoruz abi. Biz size teşekkür ediyoruz.
Tamam. Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Buralara kadar gelip bizleri böyle onurlandırdığınız için
İnşallah bir daha. Yani zaten evet, uğrak noktamız her zaman.
her zaman bekleriz inşallah.
Sağ olun, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Abi bazlamamız
Smile more when you come back. Smile more when I see you. Smile more when the sun shines bright. Believe me, I need you. Smile more when you blow me up. Smile more when I see your face. Smile more when I feel love. Smile less when I
Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Ali Kayası'na geldik. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin bir projesi var. Süper, muazzam. Onu da sizlerle paylaşacağım. Onun öncesinde buradaki durumu paylaşacağım sizlerle. Yani buranın önemini, önem mahiyeti, ondan bahsedeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz Hazreti Ali Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin damadı, aynı zamanda amcasının oğlu ve dört büyük halifenin sonuncusudur bildiğiniz üzere. Cihat döneminde burada şu karşıda görmüş olduğunuz kalede, kale oraya da çekeceğim size, daha detaylı göstereceğim. Müslümanlara zulmeden bir kral olduğu söyleniyor ve o krala müdahale etmek için Düldül isimli atıyla geldiği rivayet ediliyor ve buradan karşıdan karşıya atladığı söyleniyor. At ayakla, yani atın izinin olduğu söyleniyor, rivayet ediliyor ama yani e, efsane olduğu için bir şey diyemiyorum ama e, günümüze bu, bu şekilde gelmiş. Kendisi buraya cihat amaçlı gelmiş olabilir, konakladığı e, ve bulunduğu söyleniyor. O yüzden dolayı buraya Ali Kayası deniliyor. Burada arkadaşlar size şöyle özetleyeyim kısaca. İnancın, tarihin ve doğanın muhteşem bir yeri. Yani adeta zirvesi. Birçok yerde bulamayacağız eşsiz bir manzarası var. Ve sizleri manzaraya baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda o muhteşem manzaranın ardından Ali Kayası serüvenimiz devam ediyor. Bu bölgede balcılıkla uğraşıldığı için, arıcılık daha doğrusu, bir bal hasatı yapacağız beraber. Şimdi <clears throat> elbiselerimizi giyelim. Yani buranın balı da güzeldir abi. Yani yemeden gitmek olmaz. Elbiselerimizi giydik. Tütümüzü de yaktık.
Şimdi biz organik çalıştığımız için
Evet abi.
bizde fazla bir üst üste katlı katlı kovan aramayın.
Tek kat mı yapıyorsunuz abi burada?
Yo, çift kat isteyenlere veriyor da hem mevsimi değil hem de organik çalıştığımız için arı nektarı bulduğu kadar yapıyor. O da anca birinci katı doldurabiliyor. Mesela şu anda biz bu arıyı yemlesek, şerbet versek bizim bu peteklerimiz full olur.
Hmm.
Ve boş. Bir tarafında az bir şey bak.
Evet.
Ha, bunu biz kendine kış yemi olarak veriyoruz gene. Onun için Allah bereket versin diyor. En azından ürettiğimiz kaliteli olduğunu düşündüğümüz için öyle avunuyor bizde. Başka yani. Şimdi arı her zaman sağdan sola, soldan sağa doğru yan taraflardan başlar bal doldurmaya.
Evet.
Ortalar her zaman kuluçka, yumurta yeri olur. Onun için de mesela biz şu anda orta yerden bir tane petek bakacağız. Kuluçkadan arının yaşamını sürdürebilirliği için
Maşallah.
Maşallah, elhamdülillah.
Mükemmel.
Çok güçlüsünüz maşallah.
Maşallah. Elhamdülillah.
Elhamdülillah maşallah.
poleni görebiliyor musunuz?
Evet abi.
Petek yine yarım. Alt tarafın polenini görebiliyorum. Beyaz polen var bak.
Evet, şu, şunlar hep polen zaten, şu kısımlar.
Evet, polen.
Polen, şu sarı sarı gördüklerimiz.
Aynen. Biz ne yaptık? Kuluçkaya yine denk gelmedik.
Ve bulduk.
Evet. Nerede abi? Şunlar mı? Şu ee...
Evet, kapalılar yumurta şunlar. Arının sürdürülebilirliğinin devam etmesi için kraliçe arının attığı yumurtalar.
Kraliçe arı hangisi?
Onu da görebiliriz sabırlı olursak. Hasan hocam şunu tutar mısın?
Takayım onu abi.
Böyle tut.
Abi arı sütü dedikleri olay ne?
Arı sütü dedikleri olay yaz baharda arılar kraliçe arı üretmek için vurdukları memelerin altına süt koyarlar. Bir yumurtanın kraliçe olarak çıkmasının sebebi altındaki bir damla süt. O sütü biz alırız. Çok değerli o süt. Çok da faydalı bir şey.
Polen dediğin doldurulmuş haline deniyor.
Hayır abi.
Şunlar polen abi bak.
He, onları kendi mi yapıyor?
İyi.
Şunlar polen.
Evet.
İçindekiler.
Şu beyazlar bak polen.
İşte.
He.
Zaten şurayı da kendi yapıyor. Şuradan. Zarından sonra.
Onlar yani bak merhem gibi bir şey orada beyaz beyaz.
Şu an ne yapacaksın abi?
Şu an arıların üstünden dökeceğiz. Zarar vermeden balımızı alacağız ve aldık.
Oo. Çırpma olayı bu yani.
Hocam sen bunu tut. Bir şey olmaz. Sakın.
Adamların balını çaldın. Neyini sakınmasın adam?
He. Ortalık elli altı oldu. Abi şimdi bu neresini yiyorsun şimdi sen bunu?
Hasan abi bak şunların hepsi polen bak. Bunların hepsi dolgu.
Ne demek yani polen?
Polen demek abi çiçeğin polenleri var burada. Hep çiçeğin polenleri bunlar değerli. Ben çiçek tozu.
Çiçek tozu onlar.
Bak bu şekilde takılıyor abi boş.
Hasan. Bak biz bunu şekilde taktık ya, kendi kabartıyor.
He.
Normalde şu bak ince bak. Şu zar gibi olur bak. Sadece şu ince olur.
He.
Şu, şu, şu şunları kendi yapıyor bak hep. Bunları kendi yapıyor. Sonra polenleri kendi oluyor. Bak içlerinde polen var hep görüyor musun?
He. Doğru.
Balları kapakları sonra. Bu kapaklanmamış. Bu normalde bu poleni yiyor abi. Daha sonra bal koyuyor içine. Ya bunun içine üstüne bal yapmıyor. Bunları yiyecek tekrardan.
Abi hepsini kafasının içine sokuyor ya.
İşte he. Kimisi yiyor, kimisi getiriyor artık.
Onu önce o poleni yergende. Polen arının üremesi için çok etkili bir besin. Çıkan yavruların gelişimi için çok etkili. Onu tamamen çıkan yavrular için arı topluyor. Bu arı ölmüş abi.
Ölmüş mü?
Ölmemiş ama yakın. Bunun önceki geldiğimde ana kaybettiğini gördüm de. Bu kendi ana çıkarabilmesi için günlük yumurtalı petek verdim de. Şunlar ana memesi bak. Şunlar ana çıkartmak için kendini çok zorlamış.
Ana memesi dediğin ne abi? Şunlar.
Ana çıkacak gözeler yani. Kraliçe çıkması için büyük gözeler ama yapıp çıkaramadığı için Bu artık bitmek üzere.
Ha, büyük gözeler. Peki bu arıları birleştirebilir misin abi?
Bir birleştiririm ama şu anda dur şuna bakayım lan.
Mesela
Ana var mı yok mu?
Şey olmuş böyle ölücü gibi arılar hep böyle parlaklığını kaybetmiş.
Bitmiş ya, bu bitmiş yani artık bu. Keşke üstünde ana görebilsem de diğer kendi gibi birisini birleştirsem. Yani bu arı ölmüş. Yani farkındaysan içinde kendi yiyeceği bal bile yok.
evet.
Çok zorlamış ana memesi dikmeye ama dikememiş kendi zayıf olduğundan, bak görüyor musun? Kılavuzlar koymuş, yapamamış. Gücü kafi gelmemiş veyahut da gereken sütü bulamamış. Bu şu anda ölmüş. Yüklemeye geldiğimiz zaman bilmemiz için ters çevireceğiz. Ki indirirken de orada yer işgal etmeyecek. Öyle bu. Yani arının hepsi yaşayacak diye bir şey yok. Bak bu arada çok mükemmel bir performansa sahip. En sondaki petek bile üstünde arı var sonuçta. Askeri yeterince var bu hayvanın. Tamam mı?
Hı.
Bu arının yani gel
Bak Hasan abi hep zar gibi ya o ince.
gelecek senenin zengin arısı bu arı.
Bak burada da şey var.
Yavru mu?
Ee, kraliçe ana büyük ana yeri var.
Nerede hocam? Hani?
Bak ha gördün mü abi?
Ne?
Meme.
Aha, hangisi?
Ha memeyi gördün mü?
Memeyi göremiyorum. Nerede?
Ha.
Ha şu mu?
He.
He doğru. Oraya yüzük yapmış. Ta yaz bahardan kalmış o.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi bal hasadımızı yaptık. Ee, gördüğünüz üzere gayet güzel. Ya zaten glikoz olmadığı için yarıya yani full dolu değil. Şu polenli bir bal seçtik kendimize. Buradan da yemeğimize geçeceğiz. Bayağı yürüdük, yorulduk. Serüvenimiz devam ediyor. Şimdi yemeğe geçelim. Arkadaşlar bal hasadından sonra çok muhteşem bir yere geldik yine. Bu bölge inanılmaz muazzam. Bal, balımızı aldık, bal hasadımız. Şimdi ise tabii acıktık. Bir yemek yapacağız. Yani bir MasterChef hayranı olaraktan bir yoğurtlu kebap yapmayı düşünüyoruz. Umarım güzel olur. Yani e, bu bölge inanılmaz güzel. Arkadaşlar şu anda yoğurtlu kebabımın sosunu yapıyorum. E, az sıvı yağ kullandım. Şimdi tereyağı kullanacağım. Kısık ateşte salçayı yakmadan güzelce ayarlamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar şu an sosumuz hazır. Ee, güzel bir yoğurtlu kebap yapacağız. Domateslerimizi pişireceğiz. Şimdi pide pide doğrayacağız. Pideyi doğradıktan sonra kavuracağız onu da güzelce tereyağında. Bugünü güzel sonlandırmak istiyoruz karnımızı doyurarak. Şimdi pideye geçelim. Şu an sosumuz hazır. Kiremitlerimizi ısıttık. Pidemizi doğradık. Pidemizi de kavuruyoruz. Ee, daha sonra tabana pide, tereyağı, sos, süzme yoğurt ve etimizi koyacağız. Şu an kiremitimiz sıcak, hazır. Sosumuzu verdik. Özel. Şimdi süzme yoğurt vereceğim. Aman batırdık ama. Daha sonra kebabımızı ekleyeceğiz.
Şu an tereyağımı hazırlıyorum. Etler hazır. Abi tereyağı az kaldı olmasına Hasan abi. İki dakika daha.
Çekiyorum.
Çek abi. Maşallah. Çatalla, bunu rahat mı çekeyim? Çatal vereyim.
Abi çek onu. Al abi sen abi.
Çek. Of. Kebabımız hazır. Hemen bir tadına bakalım. Arkadaşlar bugünkü serimiz bu kadar. Yani serin yayla e, dinleme tesisinde bir mola verdik. Kahvaltı yaptık. Daha sonra Ali Kayası'na gittik. Sonra bal hasadı yaptık. Şimdi ise akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Ya dolu dolu bir gün geçti. Gelmenizi tavsiye ederim bu yerlere. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.
Görüşmek üzere.